Sayın Divan Kurulu Başkanım, Sayın Başkanım, değerli Yönetim Kurulu üyeleri, değerli Divan Kurulu üyeleri ve ekran başından bizi seyreden değerli Fenerbahçe taraftarları. Kürek Şubesi olarak 7-9 Ağustos 2020 tarihlerinde Sakarya'da yapılan Türkiye Gençler Kupası yarışlarında 14 altın, 11 gümüş, 6 bronz olmak üzere toplam 31 madalya alınmıştır. Küçük erkekler, küçük kızlar ve yıldız kızlar kategoride şampiyon olunmuştur. 5-6 Eylül 2020 tarihlerinde Almanya'nın Duisburg şehrinde yapılan U23 Avrupa Şampiyonası'nda Nigar Hatun Demiroğlu, Ebru Akınal hafif kilo 2 tek ekibimiz Avrupa dördüncüsü olarak bu kategoride ilk defa bu kadar üst düzey bir netice almıştır. Elis Özbay, Didem Sürer'den oluşan ağır kilo 2 tek ekibimiz de Avrupa yedincisi olmuş. Denizhan Aydın ve Samet Kaban'dan içinde bulunduğu hafif kilo 4 çifte ekibimiz de Avrupa dördüncüsü olmuştur. Hamza Mert Avunduk Avrupa Şampiyonası'nı 10. olarak tamamlamıştır. 26-27 Eylül 2020 tarihlerinde Sırbistan'ın Belgrad şehrinde yapılan Avrupa Gençler Şampiyonası'nda Evren Mustafa Acar, Altar Karabudak, Ali Ardıl İlgün, Oğuzhan Erdem'den oluşan genç erkek 4 tek ekibimiz Avrupa 6.'sı olmuştur. Samet Kaban ve Kaan Yılmaz'ın da aralarında bulunduğu genç 4 çift ekibimiz de B final çekme başarısı göstermiştir. 17-18 Ekim 2020 tarihlerinde Sakarya Sapanca Kırkpınar mevkiinde yapılan Gençler Türkiye Şampiyonası yarışlarını ise 12 altın, 18 gümüş, 3 bronz olmak üzere toplam 33 madalya ile kapattık. Küçük kızlar ve yıldız kızlar kategoride şampiyon olduk. Önümüzdeki 31 Ekim tarihinde de Büyükler Türkiye Kupası için tekrar parkurlara döneceğiz. Ben bu vesileyle sezonun en kritik yerinde bize destek olan Sayın Başkanımıza, Sayın Sevil Becan'a ve Amatör Şubeler Direktörümüz Fikret Çetinkaya'ya bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Herkese sağlıklı günler dilerim. Teşekkür ederim.